Sevgili izleyicilerimiz, tekrar İstanbul e, Fuar Merkezi'nden hayırlı günler diliyorum. Tabii e, fuara katıldık. Biz e, hemşerilerimizi, dostlarımızı görünce biraz daha neşemize neşe katıldı ve dostlarımız görünce e, biraz daha Anadolu'ya gitmiş olduk. Anadolu deyince tabii eskiden Anadolu'dan gelirdi, Mahmutpaşa'dan alışverişten yaparlardı, yazdırırlardı. Ama şimdi artık teknoloji gelişti ve artık fuarlar oluyor. Ve fuarlarda eski müşterilerini, eski dostlarını görüyorlar. Ve burada da tabii bizim çok uzun yıllardır bu noktada bayan erkek dış giyimi noktasında sevgili dostlarımız var. Ve bunlardan da e, Poleren Tekstil, e, Sayın e, Metin Koç Bey, Erol Koç ve e, Engin Koç beyefendilerle birlikteyiz. E, burada tabii hemen e, festival e, değerlendireceğiz biz. Öncelikle, efendim öncelikle hayırlı günler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz de buraya teşrif ettiğiniz için, firmamıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Ee, fuardan memnunuz. Gayet gayet güzel.
Fuarımız nasıl geçiyor? Kaç kaç yıllık katılıyorsunuz?
Ee, bu üçüncü senemiz. Üç yıldır yapılıyor bu fuar. Üçüncü yıldan beri katılıyoruz her sene bu fuara. Ee, Poleren Tekstil firması olarak bayan, çocuk, erkek giyim üzerinde dış kıyafette katılıyoruz.
Fuarımız Perşembe günü başladı. Cuma, bugün son günümüz. Şu an bugün son günü yaşıyoruz. Gayet güzel geçti. Yurt dışından talepler çok fazla. Yurt içi müşterilerimiz geldi. Şu an memnunuz fuardan.
E, fuardan sonra, katılmış olduğunuz fuardan sonra e, firmamız ve e, genel anlamda ürünlerimiz noktasında bayağı bir değişiklik söz konusu oluyor mu?
Evet. Tabii ki, tabii ki e, talepler çoğalıyor. Dış piyasaya özellikle taleplerimiz çok fazla. E, yurt içinde de beğen, bilmeyen müşterilerimiz, e, tanımayan bizleri, yeni görenler oluyor. Onlar katılıyor, onlar e, modelleri görüyor. Katalog dağıtıyoruz, hediye hediyelerimiz var gelen e, misafirlerimize. Onları dağıtıyoruz. Gayet güzel geçiyor.
Anladım. E, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tekrar e, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
E, ben teşekkür ediyorum. Biz de e, sevgili kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İşleri bol olsun. E, bir sonraki fuarlarda inşallah birlikte oluruz diyoruz. Hoşça kalın.